Avrupalı beyaz adamın dünyanın diğer ırklarından üstün olduğunu ve onları zaman içinde köleleştirip yok edeceğini düşünüyordu. Darwin'in teorisi kendine çok elverişli bir zemin buldu. Çünkü o dönemde Avrupalı beyaz adam tam da böyle bir teorinin kendi suçlarını meşrulaştırmasını bekliyordu. Avrupalı ülkeler 16. yüzyıldan itibaren dünyanın başka coğrafyalarını sömürgeleştirmeye başladılar. İlk sömürgeciler Kristof Kolomb'un öncülüğünde Amerika kıtasına ayak basan İspanyollardı. İspanyollar Amerika kıtasının güneyini kısa bir süre içinde ele geçirdiler. Burada yaşayan ve temelde barışçı bir tabiata sahip olan yerlileri köleleştirdiler. Zorla çalıştırdıkları bu insanları kıtadaki zengin altın ve gümüş yataklarını yağmalamak için kullandılar. Kendilerine karşı direnenleri ise katliamdan geçirdiler. İspanyolların ardından Portekizliler, Hollandalılar ve sonra da İngilizler sömürgecilik yarışına katıldı. 19. yüzyıla gelindiğinde İngiltere dünyanın en büyük sömürge imparatorluğunu kurmuş durumdaydı. Hindistan'dan Latin Amerika'ya kadar uzanan dev bir coğrafyanın tüm doğal kaynakları İngiliz İmparatorluğu tarafından sömürülüyordu. Beyaz adam kendi çıkarı için dünyayı yağmalıyordu. Ama elbette bu sömürgeci ülkeler yağmacı olarak görünmek ve tarihe öyle yazılmak istemiyorlardı. Bu nedenle yaptıkları işi haklı gösterecek bir açıklama aradılar. Bu açıklama sömürülen insanları ilkel insanlar, hatta hayvanımsı canlılar gibi gösterebilmekti.
Bu iddia, sömürgeciliğin henüz doğuş aşamasında Kristof Kolomb'un Amerika yolculuklarında ortaya atılmıştı. İddiaya göre Amerikalı yerliler gerçek birer insan değil, gelişmiş bir hayvan türüydü. Bu nedenle de İspanyol sömürgecilerin hizmetine koşulabilirlerdi. Ancak sömürgecilerin bu iddiası fazla taraftar toplamadı. Çünkü o dönemde Avrupa'da tüm insanların Allah tarafından eşit olarak yaratıldıkları ve hepsinin tek bir atadan, Hazreti Adem'den geldikleri gerçeği yaygın bir kabul görüyordu. Oysa 19. yüzyıla gelindiğinde durum değişti. Materyalist felsefenin yayılmasıyla birlikte insanların Allah tarafından yaratıldığı gerçeği de göz ardı edilmeye başlandı. Bu aynı zamanda ırkçılığın da doğuşuydu. Irkçılığın sözde bilimsel temeli ise Darwin'in evrim teorisiydi. Hintli antropolog Lalita Vidyarthi bu gerçeği şöyle açıklar. Darwin'in ortaya attığı en güçlülerin hayatta kalması düşüncesi, insanoğlunun kültürel bir evrim sürecinden geçtiğine ve en üst kademenin beyaz adamın medeniyeti olduğuna inanan sosyal bilimciler tarafından coşkuyla karşılandı. Bunun bir sonucu olarak 19. yüzyılın ikinci yarısındaki batılı bilim adamlarının çok büyük bir kısmı ırkçılığı şiddetle benimsediler. Darwin, ırkçılığı bu şekilde destekleyerek Avrupa'nın sömürgeci düzenine büyük bir destek sağlamış oluyordu. Kraliçe Victoria'nın adıyla anılan Victoria dönemi İngiltere'si aradığı sözde bilimsel zemini Darwinizm'de buldu. İngiliz emperyalizminin evrim teorisinden aldığı ilhamın en ilginç göstergelerinden biri Piltdown adamı skandalı oldu.
1912 yılında İngiltere'nin Piltdown bölgesinde garip bir kafatası fosili bulundu. Fosili bulan Charles Dawson adlı bilim adamı ve ekibi bunun yarı maymun yarı insan bir canlıya ait olduğunu ilan etti. Fosili inceleyen ünlü evrimci anatomist Arthur Keith de bu sonucu doğruladı. Ancak Dawson'ın ve Keith'in özellikle vurguladığı bir nokta vardı. Bulunan fosilin beyni aynen günümüz insanlarınınki kadar büyüktü. Çene ise maymunsu özellikler gösteriyordu. Piltdown fosilinin bu büyük beyni İngilizleri bir anda ilginç bir gurur duygusuna kaptırdı. Bu kafatası İngiltere'de bulunduğuna göre İngilizlerin atası olmalıydı. Fosilin beyninin büyük olması ise İngilizlerin tüm diğer insan ırklarından çok daha önce evrimleştikleri, yani onlardan üstün oldukları şeklinde yorumlanmıştı. İşte bu nedenle Piltdown buluşu İngiltere'de büyük heyecan meydana getirdi. Gazeteler ateşli başlıklar attı. Kalabalıklar İngiliz gururunu okşayan bu buluşu coşkuyla kutladı. İngiliz hükümeti ise bu büyük buluştan dolayı Arthur Keith'e şövalyelik unvanı verdi. Ünlü evrimci paleontolog Johansson, Piltdown fosilinin İngiliz emperyalizmiyle olan ilişkisini şöyle açıklar.
The Piltdown discovery was very Eurocentric. Not only did the brain have preeminence, but the English had preeminence.
İngilizlerin Piltdown'dan aldıkları üstün ırk ilhamı 1953 yılına kadar devam etti. Ancak o yıl fosili detaylı olarak inceleyen Kenneth Oakley adlı bilim adamı bunun 20. yüzyılın en büyük sahtekarlığı olduğunu ortaya çıkardı. Fosil bir insan kafatasına bir orangutan çenesi eklenmesiyle üretilmişti. Londra Radyosu bu gerçeği şaşkınlıkla duyuruyordu.
Britain's august Natural History Museum is all a-dither over a scandal concerning the Piltdown Man. One of the most famous fossil skulls in the world is declared to be in part a hoax. 40 years ago, its discovery was a sensation. Today comes the shocking news that this is skullduggery.
Piltdown adamı sahtekarlığı evrimciler adına bir başlangıçtı. İlerleyen yıllarda yeni bazı kafatasları insanın atası olarak öne sürüldü. Ama sonra hepsinin birer göz boyamadan ibaret olduğu ortaya çıktı. Evrimcilerin delil gösterdikleri bu kafa taslarının soyu tükenmiş maymun türlerine ya da eskiden yaşamış ve kaybolmuş insan ırklarına ait oldukları anlaşıldı. Buna rağmen evrimciler daha da ileri giderek şempanzelere, orangutanlara, hatta domuzlara ait fosilleri bile insanın atası olarak gösterebildiler. Ancak Zinjanthropus, Ramapithecus ya da Hesperopithecus gibi sözde